Günaydın arkadaşlar. Bugün Türk Traktör hissesini inceleyeceğiz. Uzun bir zaman düşüş trendinde olan Türk Traktör arkadaşlar artık alım fırsatları vermeye başladığını düşünüyorum. Çünkü artık hissenin ucuzladığını, yaklaşık olarak Eylül ayından Kasım'ın son zamanlarına kadar düşüştü arkadaşlar ve bu fiyat bandında 709 noktasının altına düşüş göstermedi. Şimdi bizim yapmamız gereken, ben halka arz olduğu tarihten günümüze kadar olan süreçteki hareketlerini inceledim ve belli kanal aralıklarında devam etmekte arkadaşlar. Son olarak 2022'den günümüze kadar olan süreçte arkadaşlar bu kanal içerisinde hareket etmektedir. Kanalın alt bandı, üst bandı ve orta bandı arasında hareketleri bulunmaktadır. Daha önce iki kere denediği alt bandı arkadaşlar tekrar denemek üzere ve burada artık malımız ucuzlamış. Bunu RSI'da ve hareketli ortalamalarda görebiliyoruz arkadaşlar. 30 günlük ve 9 günlük hareketli ortalamalara baktığım zaman artık düşüş trendinin yavaşladığı ve beyaz çizginin arkadaşlar artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketinin başlayacağını düşünüyorum ve bunu neden daha sağlıklı buluyorum bu noktalarda? Çünkü daha önce denediği üst banttan arkadaşlar tekrar alt banda geldi. Alt banda geldiği zaman biz buradan tepkime alıp tekrar yukarı yönlü hareket etmesini bekleriz. Çünkü daha önce bunlar 3 kere yaşandı. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar gösterelim. Alt banda geldi, denedi. Burada bir toplama süreci arkadaşlar. Yine burada ucuz bir şekilde hisseyi toplayıp tekrardan yukarı yönlü hareket etmesi için beklediler arkadaşlar. Bakın tekrar alt bandı deniyor. Üst banda gidiyor. Tekrar geliyor. Ve alt banttan sonraki ilk hedef arkadaşlar orta banttır. Burada da gösterdiğim gibi bakın alt banda geliyor. Orta banda geliyor. Arkadaşlar %54'lük bir artış gösteriyor. En üst bantta ise %180'lik bir artışı var. Tabi bu son zamanlarda Eylül ayından Kasım ayına kadar arkadaşlar savaş etkisi, faiz artırımlarının etkisiyle hissemiz yaklaşık %45'lik bir düşüş gösterdi. Bu burada artık malın ucuzladığını, bize yavaş yavaş al sinyalini verdiğini göstermektedir ve burada artık uzun bir zaman arkadaşlar burada testere hareketi yapıyor. Yani burada insanların hisseyi ucuzdan topladığını rahat bir şekilde görebiliriz. Balinaların ne yapmaya çalıştığını. Benim tavsiyem buralardan maliyetlenip daha sonra uzun vade, orta vade için arkadaşlar %9'luk bir kar hedefiyle 1095 ile 1100'lü fiyatlara gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Buralardan maliyetlenmek o yüzden çok mantıklı. Bakın 9 günlük hareketli ortalamamız aşağıda. Uzun dönem hareketli olanın altında kalmış. Buradan bir kırılım hareketiyle yukarı yönlü hareketini bekliyorum. Şu geçmişte yaşandığı gibi. Bakın burada da aynı şekilde uzun bir düşüş trendi arkadaşlar burada devam ediyor ve daha sonra yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Burada da aynı senaryoyu yaşamaktayız. 31 günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar artık yavaş yavaş düşüş trendini tamamlamış ve bundan sonra burada bu noktalarda hissenin toplandığını görebiliyoruz buradaki mum boyutlarından arkadaşlar. Yani bu kanalın alt bandı 705 fiyat bandı arkadaşlar. Diyelim ki bu bantın altına sarktı arkadaşlar. Bu bantın altına sarktığı zaman ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bizim stop loss olmamız gerekiyor. Bizim stop loss oranımızı herkes kendine göre onu belirleyebilir. Benim stop loss oranım arkadaşlar %4, 3,5 falan. Yani stop olacağım nokta 677 fiyat bandı. Buradaki kırılımı gerçekleştirirse arkadaş 677'den ben bunun uzun vadede en alt banda gelmesini beklerim. En alt bandımız da 543 noktası arkadaşlar. 543 fiyat bandı. Bu noktaya geldiği zaman ben hissenin çok ucuz olacağını, orta vade için çok güzel alım fırsatlar vereceğini düşünüyorum. Bana göre hisse buralardan arkadaşlar 705 ve 715-20 arasında arkadaşlar kesinlikle alınmalı ve uzun vade, orta vade beklenmeli arkadaşlar. En kötü %30, %40 kar marjınızı alır. Daha sonra hisseyi satıp tekrar başka bir hisseye, ucuz olan bir hisseye yönelebilirsiniz. Bu traktör şirketi BIST 100'deki şirketlerimizden bir tanesidir arkadaşlar. Sağlam şirkettir. Yani böyle bu dönemlerde ucuzlayan bu tarzdaki şirketleri alıp orta vade beklemek herkes için güzel bir yatırım olacaktır. En azından borsanın yüksek düşüşlerinde sert düşüşler yaşanmaz arkadaşlar. Elinizdekini koruyabilirsiniz. Yani diğer hisseler %60, %70 düşerken bunlar maksimum %25, %30 düşer yani. Bu savaş etkisi olur, faiz artırımları ona rağmen %45 düşmüş yani uzun vadede arkadaşlar. Bu yüzden değerlendirmenizi tavsiye ederim. Herkese iyi günler diliyorum.